Merhaba arkadaşlar, dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım, Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam yurttağına evet. taşınan ve muhamed dizisine ulaşan yorumcuları Ali İbrahim Ceyhan ve Sıla evet. Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel imzasını taşıyan bölümleriyle ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet TV'nin bölümlerinde neler yaşayacağını merak konuşuyoruz. Tüm seyirciler sabırsızlıkla, zaman ve seherin aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de dizildiğin gibi yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.